Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber gülmeme challenge. Bir tane Remix Adam diye, hatta kanalını göstereyim. Eren Yıldız. Adam ne yazmış? En zor gülmeme challenge. Remix Adam. Bakalım güleceğiz mi gülmeyeceğiz mi? Bakalım. İzliyoruz. En zor gülmeme challenge yazacak herhalde.
Kimse üstüme gelmesin. Bekar bir hanımefendi gelmiş burada karşıma. Ben ne zaman evleneceğim ya ya ya.
Arkadaşlar ben daha buradan güldüysem ben video sonuna kadar bir sürü gülürüm. Gülerim. Arkadaşlar hmm, gülersem kam kendime tokat atacağım. Hatta sesi gelecek, yemin ederim ki yemin ederim ki size kendime tokat atacağım. Aha, görürse. Hatta bir tanesini atıyorum. Oh, acıdı. Adam ağladı lan. Ha arkadaşlar bak. Şunu yapmayı unutmayın.
Ne zaman evleneceğim ya ya ya.
Ben burada gülmüştüm. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle vurun oraya, vurun vurun. Bak ben bunu biliyorum. Gülmeyebilirim.
iki, üç, başla.
Çocuk yazarsanız YouTube'a hmm, korna sesi çıkartan çocuk, tır sesi çıkartan çocuk yazarsanız görürsünüz bu çocuğun sesi çıkartan. on sekiz on iki on iki saniyelik bir tane video. Ben eskiden de bildiğim için gülmüyorum ben. Biz bunu dedemgillerle falan izliyorduk. Adam böyle yapmış ama bu video değil. Dedem dedi ki bu iki dişli hiçbir şey bilmiyor dedi. Bunun dans edişe bak, iki dişli. Bak. Öbür yerde öbür yerde mi diyor, ne diyor bilmiyorum. Çocuklar duyuyorsunuz.
Şurada bah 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 diyor ya, orada güldüm ya. Bir de arkadaşlar inanmayanlar olsa bile yemin ederim ki, yemin billah olsun ki vuruyorum kendime. Oh. Bak yavaş da vurmuyorum.
Music to dance.
Burayı, buraya geçeceğim arkadaşlar çünkü dislike dislike değil de
Bu çocuk adamın nar ekşisi ister misin? Yok, istemiyorsun. Geri aldım çocuk adam. Acısız bu çocuk adamın. Limon sever misin?
siz anladınız.
Evet, Allah olsun sağ olasın. Bak çocuk adamın. Yeter mi bu? Aha. Bak çocuk adamın kardeşine bak. Nar ekşisine bak. Dur dediğin anda duracağım, bak buraya. Durdum. Yeşillik sever misin? Bak buraya çocuk adam. Limon seviyor musun? Adam? Yeter mi bak buraya, yeter mi bak buraya.
Arkadaşlar şarkıları çok dinletmeyeceğim.
Yeter. Poşeti açar mısın çocuk adamın kardeşi? Çocuk adam. Limon sever misin? Çocuk adam, çocuk adam. Dam, dam, çocuk adam, dam, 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 çocuk adam.
Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi günahımı da vermek istemiyorum da. Geçen gün şeye gittim, e, adliyede mahkemem vardı.
Dislike yiyebiliriz de şarkı şarkıyı çok fazla dinletemeyeceğim.
Avukata şey, şey hakim benim ifademi vermeden sonuçlandırdı. Ben de dedim sizin gibi başımıza oturtturanların dedim Allah belasını versin dedim.
Öf teyzem. Teyzem yaş yetmiş iş bitmiş zaten, tövbe tövbe. Bizim videomuzda küfür müfür yok. Küfür etme. Arkadaşlar bildiğiniz dayı söylüyor. Adamın kafaya bak. Kafa geliyor herhalde adamın.
Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben seni severim, sana yemin ederim. Sen beni sevdin, ellere gittin. Ben seni severim, sana yemin ederim.
Dedeye bak.
D J İstanbul.
Oyna dedem oyna.
Ben böyle yapıyorsam şu yarışmayı terk edeyim. Ben böyle böyle yapıyorsam terk edeyim. Terk edeyim. Ter- terk edeyim.
Allah Allah ya.
Bu ne ya?
Arkadaşlar, diğer YouTuber'ları, benden hariç YouTuber'ları da izliyorsanız bu adamı bu adamı tanıyor olmasınız. Bu adamın gözü görmüyor ve bir tane çalgı çalıyor ama ismini unuttum. Adam bunu ağzıyla söylüyor. Dislike diyebiliriz.
Ben seni öyle bir s**eceğim.
Ana
Kim inanır bu rüyaya bir sen sen.
Allah Allah. Oğlum bir sus bir sus.
Bana bence şarttır şarttır. Durmadan aşkımız. Ama ben seni çok, ben seni çok.
Abicim ne oluyor lan? Tövbe tövbe.
Gidiyorum, gidiyorum. Buraları terk ediyorum.
Tamam. Tuttum. Tuttum, gülüyordum.
Your station the very next day. Hey Fab, I'ma kill you. Lyrics coming at you with supersonic speed. Uh, summer, lama, dooma, lama, you assuming I'm a human.
Akşamları bir kilo araba bana gönderip ben de iki çanta ödek çamaşırlar gönderip dur
You were devastating more than ever, demonstrating how to give a motherfucking audience a feeling like.
Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Yoksa şarkılardan şey yiyebiliriz. Ben bir tane taktik biliyorum. Onu da yapacağım yememek için. Ses niye gelmiyor? Burada Eren Yıldız yanlış yapmış. Gelmiyor sesler. Arkadaşlar ben bunu da gördüm. Ama ben bunu bak. Bana bir yıldı bir yıl gör, ön sonra da göndersinler. Önce de göstersinler. Ben her zaman gördüğümde gülerim. Teyzeye bak. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Şu teyzenin şu teyze zaten benim halalarım da izliyor. Onlar da biliyor zaten. Evet arkadaşlar, sizinle beraber bir videonun da sonuna geldik. Bir daha bir önceki videomuzda görüşürüz.